Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Sarıkız'ın 6. günü. Yine geldik. Bakalım tavuklarımızın son durumu nasıl? Sarı kızımızın durumu nasıl? Bakalım bakalım. Evet, tavuklar hemen getirdiğimiz malzemelere saldırdılar. Maşallah tavuklarımızın durumu iyi. Bakalım kümeste durumlar nasıl? Maşallah 5 yumurtamız var. Ekmeklerini yine fazla yememişler. Yemlerini yemişler gibi ama yerlerde de var. Evet, ekmeklerini çok mu ıslattık, ne yaptık? Basıyorlar. Ondan sonra yemiyorlar. Öyle buraya dökelim. Evet. Siz onları yiye durun. Evet, kargalar da geldi hemen. Bizim gitmemizi bekliyorlar. Evet, şimdi sarı kıza geçelim. Bakalım sarı kız ne yapıyor? Evet. Sarıkız yatmaya devam ediyor. Maşallah kızıma. Evet. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet, iyi bir pislemiş. Yine çıkmış. Aferin kızıma. Kızım, nasılsın bakalım?
Arkadaşlar sarı kızımıza pirinç veriyoruz. Ye kızım. Ye kızım. Aferin sana. Aferin kızıma. Evet, kargalar hemen geliyor. Sarı kızımızın bugün 6. günü. Gayet güzel yatıyor. Yeri de güzel. Evet, sarı kız şöyle biraz güneş alsın içeri. Tavuklarımıza dönelim. Arkadaşlar ceviz kırmıştık. İçinde kalan kötülerini falan şu anda tavuklar yiyorlar. Tek ceviz değil, her şey var. Tavukların yiyebileceği her şeyi getiriyoruz arkadaşlar. Bir müddet burada kalacaklar. Burada bunları yesinler diye. Burada bırakacağım böyle kümesin telinin içinde. Ondan sonra dışarı salacağız. Akşama kadar buradayız. Tavuklarımızı bekleyeceğiz inşallah. Evet kızım, maşallah sana. Sarıkız'a da özel olarak ceviz kırmışız. Onu da bir getireyim arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, cevizimizi getirdik. Sarı kızımıza ikram edeceğiz yine. Evet sarı kız. Ne kızım? Ne? Kargalar bol geziyor. Sarı kız cevizlerini yiyor arkadaşlar.
Bir kızım. Arkadaşlar bir dahaki geldiğimizde yumurtalara bakacağız. Kaç tanesi dolu diye. Jiletimizin keyfi yerinde. Gayet sağlıklılar arkadaşlar. Durumları gayet iyi. Arkadaşlar bu arada köstebekler çok fazla. Bakın toprakları çıkartmışlar. Çok güzel bir toprak çıkartıyor. Bile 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 bile. Evet. Çok verimli, güzel bir toprak. Hadi gidin o şeyleri yiyin. Döktüğümüz şeylerden yiyin. Ondan sonra sizi dışarı çıkartalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar son bir kere sarı kızımıza bakalım. Hadi sarıkız. Görüşürüz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.